Devran Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz arkadaşlar. on ikinci sınıfların A Y T on yedinci föyünü işliyoruz. Konumuz Hollanda. Dünyanın en Niederland ülkesi, yani alçak ülkesi. Başkent Amsterdam, nüfusu on yedi milyon. <clears throat> Dini Hristiyanlık olan ülke. Konumuna baktığımızda arkadaşlar bir defa Avrupa'nın batısında olan bir ülkedir. Komşularına Almanya, Belçika ve Kuzey Denizi diye söyleyebiliyoruz. Yer şekilleri hemen fotoğrafa geldiğimizde arkadaşlar, burası su ülkesi. Avrupa'nın en alçak ülkesidir. Bu ülkenin en yüksek yeri üç yüz elli metreyi geçmez. Topraklarının yüzde kırkı deniz seviyesinin altındadır. Bundan dolayı Niederland diye lakap almıştır. Bu topraklarının yüzde yirmi beşini denizden kazanmışlar. Hatta dünyanın en büyük mühendislik projesi diye geçer. Baraj yapmışlar denizin önüne, suyu boşaltıp toprak olarak kullanıyorlar. Akarsularına baktığımızda Schelde, Maas, Ren, Waal. Akarsu ağzında okyanus kıyısında olduğu için Haliç vardır. İklimine geldiğimizde iklimi okyanusal iklimdir. Batı rüzgarları ve Golf Stream'in etkisiyle her mevsim yağış alır. Bulutlu gün süresi fazla, güneşlenme süresi kısadır. Çok fazla çayır ve otlak alanı vardır. Çok yağışlı bir ülke ama orman çok yoktur. Çünkü bunlar küçük ülke oldukları için yeşillikleri, düzlükleri hep tarım alanı olarak kullanırlar. Nüfusunun yüzde işte nüfusu on yedi milyon civarı. Avrupa'nın en yoğun nüfuslu ülkesi yüz ölçümüne göre. Önemli şehirleri ki bunlar Avrupa'nın en büyük limanlarıdır ayrıca Amsterdam, Rotterdam, Lahey ve Eindhoven'dır. Nüfusun çalıştığı ekonomik faaliyetlere baktığında nüfusun büyük bir kısmı hizmet ve sanayide çalışır. Tarımda yüzde iki nokta sekiz ama tarımda iki nokta sekiz demek tarımda çok para kazanmıyor anlamına gelmez. Tarım alanları az olmasına rağmen modern tarım yaptıkları için çok verim alırlar. İhracatının yüzde yirmi beşini tarım oluşturur. Toprakların yüzde otuz birinde arkadaşlar tarım, teşkil eden sahalar vardır. Mesela üçe ayırmışlar bunu. Limburg bölgesi, ülkenin kuzey kesimi, tahıl, yem bitkileri, patates ekiyorlar. Polder alanı, denizden kazandıkları alanlarda hayvancılık yapıyorlar. Orta Hollanda'da ise sebze, seracılık, çiçek ve meyvecilik yapılıyor. Hollanda'nın çok ilginç bir özelliği var. Hollanda sera sebzesi üretiminde küçücük bir ülke olmasına rağmen birinci. Sadece onunla değil, Hollanda'yı temsil eden inekleri vardır. Çayır ve otlak alanlarına baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey söylenir. Buradaki hayvan sayısı, ülkenin hayvan sayısı insan sayısından fazladır. Özellikle polderlerde, mera alanlarında büyükbaş hayvancılık yaparlar. Süt üretimi oldukça gelişmiş. Süt tozu üretiminde dünyada birinciler. <clears throat> Sanayisine geldiğimizde arkadaşlar, Hollanda yeraltı kaynaklarından bakımından fakirdir. Çıkartılan önemli madenleri doğalgaz ve petroldür. Özellikle, özellikle enerji kaynaklarını dışarıdan alır. Ticaret çok gelişmiştir. Ticaretin önemli bir bölümü Avrupa ülkeleriyle yapar. İhraç ettiği ürünlere baktığımızda gemi, uçak, elektrik aletleri, çeşitli makineler, hayvansal ürünler, çiçek, kimyasal, özellikle bize de tarım aletleri satar. Ülkemizde New Holland başlığı altındaki ürünler Hollanda'ya aittir. İthal ettiklerine baktığımızda ham petrol, demir çelik, otomobil, gıda, konfeksiyon ürünleri alır. Hollanda'nın ticaretinin yaptığı başlıca ülkeleri arkadaşlar görüyorsunuz. İhracatı en çok Almanya ile, Belçika, İngiltere, Fransa ile yapıyor. İthalatı da arkadaşlar yine en fazla Almanya, Belçika, İngiltere ve İtalya ile yapıyor. Geldik bir diğer ülkemiz Hindistan, Güneydoğu Asya ülkesi. Görüyorsunuz. Başkenti buranın Yeni Delhi. Diline baktığımızda arkadaşlar Hintçe ama yıllarca İngiliz sömürgesinde kaldıkları için İngilizce. Dinleri başta Hinduizm ama İslamiyet, Hristiyanlık da bu ülkenin dinleri içerisinde yer alıyor. Konumuna baktığımızda arkadaşlar demiştik ki bir Güneydoğu Asya ülkesi. Yüzölçümü bakımından dünyada yedinci sırada. Komşuları var. Pakistan, Sri Lanka, Myanmar, Bangladeş, Çin, Nepal ülkenin komşusudur. Yer şekilleri bakımından üç bölüme ayrılır. Himalayalar, Dekkan ve Ganj bölgesi. Kuzeyi arkadaşlar Himalayalar. Orta tarafına doğru şu şey alt kısımlarına da Orta tarafı daha çok Dekkan. Bu akarsuyun denize, okyanusa döküldüğü yerde Ganj bölgesi vardır. Önemli akarsularından Ganj ve Indus bunların dinlerinde önemlidir. Bunun dışında Godavari, Brahmaputra ve Yamuna akarsuları vardır. Bir uyarımız var. Uyarıda yine aynı şeyden bahsediyor. Ganj Nehri Hindular için kutsal sayılır. Bu ülkenin kuzeyinde Tar Çölü de bulunur. İklimi şöyle hemen fotoğrafa bakacak olursak biz biliyoruz ki burada muson iklimi vardır. Yazları yağışlı, kışları kuraktır. Dünyanın en fazla yağış alan Cherrapunji yeri burada bulunur. Tar çölünde yağış çok azdır. Ülkenin çok az bir kısmını kaplar bu Tar çölü. Nüfusuna geldiğimizde görüyoruz fotoğraftan arkadaşlar. Nüfus bakımından dünyanın ikinci büyük ülkesi. yirmi yıl içerisinde nüfusunun Çin'i geçeceği söyleniyor. Nüfusunun yoğun olduğu yerlere baktığımızda Ganj Ovası, Ahmedabad, Bombay'ın lakabı da ayrıca arkadaşlar Bollywood'tur. Pencap, Kerala bölgesi diyebiliyoruz. Hindistan çok gelişmiş bir ülke değil. Yani geri kalmış bir ülke. Nüfusunun büyük bir kısmı hala arkadaşlar tarımda çalışıyor. Ama çok kalabalık bir ülke. Kişi, bundan dolayı da kişi başına düşen milli gelirleri azdır. İşsizlik oranları yüksektir. Çalışan nüfusun yaş ortalaması düşüktür. Nitelikli iş gücü oranı da azdır arkadaşlar. Tarımına geldiğimizde ekstansif tarım uygulanır. Genel olarak bir tarım ülkesidir. Dünyada arkadaşlar tarımda bazı ürünlerde birincidir. Burasının ikliminden dolayı yaz mevsiminde çeltik, yer fıstığı, pamuk, mısır, Hint keneviri ve tahıllar ekilir. Kurak döneminde ise buğday, baklagil ve yağlı tohumlar ekilir. Hindistan'da yetiştirilen tarım ürünü arkadaşlar en önemli tarım ürünü pirinçtir. Ama bunun satmazlar arkadaşlar çünkü kendileri daha çok tüketiyor. Dünyada birinci olduğu ürünler çay, yer fıstığı, mercimek, susam, nohut. Dünyada ikinci olduğu ürünler pirinç, şeker kamışı, soğan, Hint keneviri. Kauçuk üretiminde dördüncü, mısır üretiminde yedinci. Uyarıyı söyledim, bir daha söylüyorum. Hindistan bazı ürünlerini birinci olmasına rağmen satmıyor. Bunlardan bir tanesi de mercimek. Çünkü nüfusları çok kalabalık, kendileri yiyor.
Hayvancılığa geldiğimizde dünyada büyükbaş hayvan sayısı bakımından birinci ama dini inanışları gereği inekleri yemiyorlar, manda yiyorlar. Küçükbaş hayvan sayısı bakımından Çin'den sonra ikinci sırada yer alır. Yani Hindistan'a gidip sakın inek keseyim demeyin. Ona göre ayağınızı denk alın. Sanayisine geldiğimizde yeraltı kaynakları bakımından zengin. Taş kömürü, demir, bakır, manganez, çinko çıkartılıyor. Dünyanın en önemli uranyum, toryum rezervlerine sahip. Ülkede ucuz iş gücü var. Tarım ürünleri ve gıda maddeleri ihraç ederken bazı ürünleri de ithal ediyorlar. <clears throat> Ve böylece föyümüzü bitirmiş olduk.